Arkadaşlar merhaba. Ankara Karacaören Pursaklar Otopazarı'ndayız. 20 Nisan 2025 tarihler. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere katkıda bulunursunuz. Bu videomuzun konusu arkadaşlar, Opel Astra G kasa alınır mı? Nasıl araba? Fiyat aralığı nedir? Gibi sorulara yanıt arayacağız. Gösterge ekranında yanan arıza lambaları nedir gibi tüm sorulara detaylı şekilde yanıt veriyoruz. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bu araç 4 hava yastığı, ABS, klima, 1.6, 16 valf, uzaktan kumanda, merkezi kilit yazılmış, hatasız, değişen yok, iki parça muayene, 2026 yılına kadar muayenesi var bu aracın. 2000 model Astra G kasa 1.6 CDI bu araç. Evet, şimdi bu araçla alakalı çok sorular soruluyor arkadaşlar. Opel G kasa, Astra G kasa alınır mı? Gösterge ekranında yanan arıza lambaları ne anlama geliyor gibi sorular sık karşılaşılan sorular. Otomobil forum sitelerinde, işte ne bileyim böyle satılık araçların altındaki yorumlarda bu tarz soruları sıkça görüyoruz. Biz de bir web sitemiz var, internet sitemiz reeloto. Google'a reeloto yazıp arattığınızda ilk çıkan site arkadaşlar. Bu araçla alakalı detaylı bir açıklama hazırladık sizler için. Ne var? Alınır mı? Gösterge ekranındaki arıza lambaları ne anlama geliyor? Kronik sorunları var mı? Opel Astra G kasa ne kadar yakıt yakar? Özellikleri neler gibi soruların tamamına ücretsiz bir şekilde reeloto.com sitesinde yanıt bulabileceksiniz. Bir de karşıda şöyle bir araç gördüm. Onu da gösterelim size arkadaşlar. Yine o da Opel Astra G kasa. Bu da 1998 model bir araç. Abi ne istiyoruz bu araca? Ne istiyoruz bu araca?
Abi 385.
385. Değişen, otomatik viteste, yanlarda boya var.
Değişiyor, yanlarında boya var.
Tavanda herhangi bir şey var mı?
Yok.
Motor nasıl?
Motor yürüyene şey 10 numara abi.
Evet, şöyle gösterelim. İşte bu Opel Astra G kasa araç arkadaşlar. CD orijinal araç. Otomatik vitesli. Şöyle aracı da size göstereyim. İçinde de oturuyor satıcı. Bu araçlar piyasa şartlarında işte 360, 380, 400 lira civarında fiyatlara satılıyor. Bu araç alınır mı sorusu söylediğim gibi çok sorulan sorular arasında. Yani bakacaksınız bu tarz araçlar alırken arkadaşlar. Öncelikle kaportadan ziyade motorunda sorun olmasın. Bu aracın Motoru üflemesin, herhangi bir şey olmasın. Sonuçta 98 model bir araç. İlla ki boya olur. Herhangi işte şöyle göstereyim ki vernik.
Parça boyalar var.
Evet, vernik yapması olur. Bunlar bakılacak şeyler değil. Bu araçta da ilk bakılacak iş motor arkadaşlar. Aracın yürüyeni iyi olsun, motoru iyi olsun.
Şanzıman 10 numara şanzıman.
Evet, otomatik vites. Bak aracın satıcısı diyor ki evet, vites geçişleri çok güzel diyor. Ya, şanzımanı iyi olsun, aracın motoru iyi olsun. Herhangi bir sıkıntı olmaz. 98 model araçta boyaya bakmak, değişene bakmak çok mantıklı bir yaklaşım değil. Aracı şöyle gösterelim. Aracımız bu arkadaşlar. Şimdi başka araçlara doğru geçelim.